Malatya Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği Başkanı Şevket Keskin, Kamyoncular Garajı'nda asfaltlama çalışması yapan Malatya Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına ve esnaflara teşekkür yemeği verdi. Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır ve ekibine yaptıkları çalışmalardan dolayı teşekkür eden Keskin, hükümetin yaptığı çalışmalarla esnafa büyük destek sağladığını kaydetti.
Evet, e, özellikle de başta da söylediğim gibi belediye başkanımıza, ekibine çok teşekkür ediyorum. Sadece bir kamyon garajı değil, açık oto pazarımızı Ahmet, e, Mehmet Mert Bey ile gelip gezdiğim zaman orayı da yaptılar. Orası Malatya'nın gerçekten yüz hakkı oldu. Bütün arkadaşlar e, hem Ahmet Başkan'a hem Malatya'da emeği geçen herkese te teşekkür ediyorlar. Çünkü orası gerçekten Malatya'nın göz bebeği. Burası Malatya'nın göz bebeği. Çünkü buralarda Malatya'nın dışında gelen insanlar var. Bundan dolayı yaptıkları hizmette dolayı özellikle esnafım adına ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, hükümetimizin son yaptığı çalışmalardan dolayı da e, gerçekte esnafımıza büyük bir hizmet yaptılar. Büyük bir özveriyle bulundular. Verdikleri sözleri yerine getirdiler. Mesela Ö T V'siz bir araç verecekler. İşte e, maaşlarında yüzde on beş kesinti vardı. Onu tamamen kaldırdılar. Bu esnafımız için çok büyük bir. Emeklilerimiz için e, yüz lira seyyanen bir zam biz istemiştik. Malatya'da istemiştik. Ki bizim Malatya'da istediğimiz Malatya için de ayrı istedik. Esnafımız için de. Gerçekten Malatya ikinci bir üniversitesinin, onkoloji bir hastanesinin yapılması için hükümetimiz ve Sayın Başbakanımız, Sayın Cumhurbaşkanı ben Malatya adına kendilerine çok teşekkür ediyorum.